Merhabalar, ben tıbbi genetik uzmanı Doktor Sezin Canbek. Bugün sizlere B C R A B L testinden bahsetmek istiyorum. B C R A B L genetik testi çoğunlukla hematoloji bölümü tarafından bize yönlendirilen hastalardan istediğimiz bir testtir. B C R A B L testi iki şekilde bakılır. Bir FISH analizi ile, yani sitogenetik analiz yöntemi ile, bir de P C R testi ile bakılır. Ve çoğunlukla K M L hastalarından veya bazı A L L hastalarından istenilir. Yani kronik miyelositer lösemi ve bazı akut lenfoblastik lösemi hastalarından istediğimiz bir testtir. Çoğunlukla kronik miyelositer lösemi hastalarından isteriz ve bu hastaların neredeyse tamamında ilk tanıda pozitif çıkar B C R A B L testi ve K M L ön tanısının netleşmesi için mutlaka istenmesi gereken bir testtir. Sonrasında da bu hastaların takibinde kullanılır ve tedaviye yanıtlarında mutlaka belli aralıklarla üç ayda bir veya altı ayda bir veya daha seyrek olarak mutlaka istenmesi gereken ve tedaviye yanıtın değerlendirilmesinde kullanılan bir testtir. B C R ve A B L genlerinin füzyonundan e, meydana gelir. Yani dokuzuncu kromozom üzerinde bulunan A B L geni ve yirmi ikinci kromozom üzerinde bulunan B C R geninin birbirine e, transloke olması, yani birbirine füzyon ile yapışması neticesinde ortaya çıkan bir e, mutasyondur ve somatik bir mutasyondur. Yani sonradan ortaya çıkan bir mutasyondur. Kişilere özeldir. Nesiller boyu aktarılan bir mutasyon değildir. Ve böylece B C R ve A B L genlerinin birbirine e, füzyonu neticesinde reseptör tirozin kinaz dediğimiz bir aktivite ortaya çıkar ve bu reseptör e, ke-, e, periferik kanda beyaz kan hücrelerinin artışını, artışına neden olur. Ve bu artış neticesinde de K M L dediğimiz e, beyaz kan hücrelerinin artışıyla giden kan kanseri ortaya çıkar. E, ve K M L hastalarında imatinib denilen bir tedavi söz konusudur ve B C R A B L aktivitesinin azalması, B C R A B L'nin kanda artık gör-, görülmediği, tam yanıtın söz konusu olduğu hastalarda imatinib'den yanıt çok iyidir ve bu hastaların yaşam kalitesi ve sağ kalımı artmaktadır. O yüzden B C R A B L testi istediğinde doktorunuz genetik bölümüne gelip bu testi yaptırmanız hem ilk tanıda hem de sonrasında tedaviye yanıtınızın takibi açısından oldukça önemlidir. Herkese, hepinize sağlıklı günler diler. Ee, tekrar görüşmeyi dilerim.